Değerli güreş severler, Ahmet Akın, Büyükşehir Belediye Başkanı, Balıkesir'in gururu ve aynı zamanda da e, tabii Yağlı Güreş Birliği Başkanı, yanımızda da değerli bizim gururumuz Sayın İbrahim Türkiş var. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı ve Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte bakalım üçüncü turda neler yaşanacak ama önce e, Sayın ev sahibine sözü vermek istiyorum başkanım, müsaadelerinizle.
Başkanımız da ev sahibi.
Yok yok. Buyurun.
Başkanımız da ev sahibi, konfederasyon başkanımız da tam bir uyum içerisindeyiz. Şunu açık net söyleyeyim, hakikaten yaptığı hizmetler büyüktür ve bize de önümüze koyduğu birlik beraberlik içerisinde götürdüğümüz bu süreçte amacımız tek. Amacımız bu atasporumuz, Türk milletinin kudretini, Türk milletinin birliğini, beraberliğini, o Türk milletinin büyük heyecanını ve gücünü gösteren bize emanet, atasporumuza emanet çıkmak, o emanete sahip çıkıp onu daha yukarıya taşımak için birlik beraberlik içerisinde Kuvayi Milliye ruhuyla hareket ediyoruz. Bugün burada bin yedi yüz on altı pehlivanımız yarışıyor. Bunun yetmiş altı tanesi baş pehlivanımız, yüz bir de başaltımız var. Birlik beraberlik içerisinde inşallah kazasız belasız dün bu güreşlerimize başladık. Bugün devam ediyor. Yarın da büyük bir mutlulukla, gururla inşallah tamamlayacağız. Cumartesi olmasına rağmen büyük bir kalabalık var. Yarın çok daha büyük bir kalabalık olacak. Bu memleket, bu topraklar efendim Kurtdereli Mehmet, Mehmet Pehlivanımızın toprakları. Bizim hemşerimiz, bizim gururumuz. Biz de ona layık bir alanı inşa etmek için çalışıyoruz. Bu gördüğünüz tribünleri Sayın Başkanımızla da istişare ederek daha genişleteceğiz, büyüteceğiz. Alanlarımızı büyüteceğiz ve yapıyı tekleştirmek için bir çalışmamız var. Bir tek tip yapıyı hayata geçirmek en büyük hedeflerimizden bir tanesi. Bunu da Sayın Başkanımızla birlikte istişare ediyoruz, birliğimizle beraber. Ee, başkanımız da bize fikirler veriyor, yol gösteriyor. Mücadelesinde bizi yalnız bırakmıyor mücadelemizde. Beraber istişare ederek yeni kurallarla, yeni organizasyonlarla, yeni bir yapıyla inşallah Türk milletinin gururu atasporumuza sahip çıkmaya ant içtik, söz verdik ve başaracağız inşallah.
Efendim tabii C W Enerji Türkiye Yağlı Güreşi'nin beşinci etabı, son büyük etap Elmalı Yeşilyayla öncesinde Sayın Elmalı Halil Öztürk de ifade etti.
Evet, Elmalı'da.
Nasıl bir sinerji, düşündüğünüzün neresindeyiz? Siz zaten bu işin e, mutfağındaydınız ve Balıkesir'in çocuğu olarak Sayın Federasyon Başkanımız İbrahim Türkiş'in vermiş olduğu sinerji ve enerjiyle güzel bir statü. Neler söyleyeceksiniz? Bu noktada düşüncelerinizde neler oluştu?
Şöyle, Sayın Federasyon Başkanımın ortaya koyduğu enerji ve sinerji tam Türk milletinin o birlik beraberlik anlayışına, Kuvayi Milliye ruhuna yansıyan bir anlayıştır. Hakikaten başından beri, kaç yıllardır ben küçüklükten beri bizi küçükle güreştirirlerdi. Yani Gönen'de düğünler öncesinde güreş olurdu. Ben bu memleketin çocuğuyum. Balıkesir pehlivanlar şehridir. Pehlivanlar şehri olduğundan ötürü bu vizyonu da, bu, e, bu birleştiriciyi, bu sinerjiyi ortaya koyan başkanımın da e, bize verdiği enerji ve birlik beraberlikle çok daha yukarıya taşımaya ant içtik. Bu tribünleri konuşurken de tek e, altyapısıyla ilgili sorunları konuşurken de efendim çatıyı tek çatı haline getirip yeni kuralları, yeni uygulamaları da hayata geçirip bunu bir standart haline getirip ilgiyi, alakayı çok daha fazla yükseltmek için de başkanımızın da görüşlerinden faydalanıyoruz. Beraber hareket ediyoruz. Cenab-ı Allah'ın izniyle bu birlik beraberlikle Türk milletinin atasporuna sahip çıkacağız ve bunu çok daha yukarıya taşıyacağız. Bu toprakların hak ettiği imkanları, altyapıyı da inşallah Balıkesir'e de, Edirne'ye de, Elmalı'ya da, Kırkpınar'a da hepsine teker teker hayatta geçireceğiz.
Sayın Başkanım, Akdeniz'den başladık. Manavgat dedik, sonra bizi Şahin Bey'e, Güneydoğu'da o kadar güzel bir organizasyon yaptık ki Şahin Bey, Sayın Tahmazoğlu'na da yürekten selamlarımı yolluyorum. Sizin gibi bizi yüreklendirdiği için, inanıp inandırdığı için. Sonrasında geldik Seka Park dedik, Altın Kemer dedik. Buradan da e, sevgili Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımıza yürekten selamlarımızı yolluyoruz ve sonrasında tabii ilerledik ve geçtiğimiz haftada Ordu Aybastı'da ligi Türkiye şöyle bir tekrar Karadeniz zirvesi yaptık ve bugün Yörüklerin diyarı Kurtdereli Mehmet Pehlivan, Kurtdere Mahallesi, Kurtdere Er Meydanı'ndayız. Söz sizde.
Şimdi bir şeye dikkatinizi çekerim. Gittiğimiz bütün etaplar geçen seneden bir iki gömlek daha iyiydi, değil mi?
Kesin.
Hem seyirci olarak iyiydi hem de organizasyon olarak iyiydi. E şimdi görüyoruz ki burası da gene bir iki gömlek daha iyi. Gerçekten e, zaten Kurtdereli oturmuş önemli bir güreşti ama e, muhteşem bir organizasyon var. Hakikaten e, bütün bazı olabilen eksiklikler giderilmiş.
Mevcut şartlar altında yapılabileceğinin en iyisini burada sevgili iki başkanım, hem Ahmet Akın başkanım hem Mesut başkanım birlikte kardeşçe bunu sağlamışlar. Her ikisine de ben şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok çok büyük bir güzelliği bize sundular. E biz de onları daha rahat koşullarda bu yaptıkları hizmeti yapmaları için önlerini açmaya çalışıyoruz. O mücadeleyi vermeye çalışıyoruz. İnşallah zaten sabahtan beri yaptığımız değerlendirmelerde gelecek sene sahamızın çok daha güzel hale geleceğinin müjdesini verdi başkanımız bize. Orada da biz tabii nasıl destek verebileceksek biz de onlara o desteği vermek bizim boynumuzun borcu. Elimizden gelen bütün gücümüzle onlara yardımcı olmaya çalışacağız. Bu bazen e, şey olabilir, devlet otoritesinin katkısı olabilir. Bazen alınacak izinlerde destek olabilir. Beraberce, kardeşçe nasıl yapabileceksek beraber, çünkü iyi niyet var, Atasporuna hizmet aşkı var. Onu biz hep birlikte yapacağız. Zaten biz Türkiye güreşinin kararlarını veren, yöneten iki kurumun başında olan insanlarız. Birimiz birliğin başkanı, birimiz federasyonun başkanıyız. Birimiz olmadan diğerimiz olmaz. Ya bu öyle bir yapı ki, çünkü belediyeler olmadan yağlı güreşin olması mümkün değil. Yağlı güreşte e, belediyelerimiz hakikaten her şeyi, bu işin her şeyi. E, oranın başında da e, başkanımız var. E, şimdi güzel haberler verdi bana. E, birliğimize dahil olmayan çok önemli belediyelerin de birliğimize artık dahil olduğunun müjdesini verdi. O da çok güzel bir duygu. Birliğimiz çok daha güçlü hale gelecek. E, tabii biz eskiden de geçtiğimiz dönemde öyleydi, şimdi de öyle. Birlikte tam bir entegrasyon içerisinde hareket ediyoruz. En ufak aramızda ayrı gayrı yok. Hep birlikte hareket ediyoruz. Birbirimizi destekliyoruz. Kararlarımıza yardımcı oluyoruz. Bu da güzelliği getiriyor, başarıyı getiriyor. E şimdi başkanımın benden e, bir takım istekler olacaktır. Benim ondan bazı isteklerim olacaktır. Karşılıklı olarak yağlı güreş daha iyileri nasıl gider, daha güzel nasıl gider? Bunu planlama. Bu derdimiz günümüz bu, başka bir şey değil yani.
Peki başkanım, üçüncü tura gideceğiz ama eklemek istediğiniz önemli konular varsa hemen alalım. Yoksa yine bir tur sonra toparlarız hep birlikte. Ne diyorsunuz? Söz sizde.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi eklenecek çok şey yok. Biz bu sene Kurtdereli'nin özel statüsünü biraz daha güçlendirdik. Zaten özel, bakın şöyle söyleyeyim.
Bunu biraz açalım.
Kurtdereli zaten özel statülüydü. Lig içindeki güreşlerdeki statüsü farklıydı. Bu sene o bonus puanını arttırdık Kurtdereli'nin. Daha güçlü bir, çünkü e, Kurtdereli en önemli bizim e, güreşlerimizden bir tanesi. O statüyü biraz daha güçlendirdik. E şimdi daha iyi olacak, daha güzel olacak. Bugün burada elde edilen neticelerle lig biraz daha karışacak, biraz daha heyecanlanacak. Elmalı'da da taçlanacak. Biraz önce T R T'de de söyledim.
Bu buradaki puan sisteminin, to-, buradaki elde edilen derecenin Kırkpınar'ı doğrudan etkilemesi buradaki bu büyük mücadeleleri getiriyor. Bu ana felsefeyi asla bozmayacağız. Bu ana felsefeyi bozarsak buranın havasını bozarız çünkü. Ama eksiğimiz varsa, düzeltebileceğimiz, revizyona gidebileceğimiz bir şeyler varsa da hep birlikte buna karar vereceğiz. Biz hiçbir söylediğimizi Kur'an-ı Kerim hükmü demiyoruz. Yani bu değişebilir, düzeltilebilir, ka-, tabii ki yenilenebilir, bir takım değerlendirmeler yapılabilir. İnşallah daha güzel hep birlikte gideceğiz.
Değerli güreş severler, bir tarafta Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Türkiş, en büyük eserim ligdir dedi ama sonrası var. Türkiye tabii C W Enerji Yağlı Güreş Ligi'ni konuşuyor. Beşinci etaptayız. iki bin yirmi beşin Kırkpınar'ına son puanlar ama önemli puanları almak için üçüncü turun kurallarını biraz sonra Kurtdere Er Meydanı'nda pehlivanlarımız çekecek. Ve bundan sonra heyecan zirve yapacak. Bu heyecan Elmalı'ya taşınacak. Özel statüleriyle Kurtdere, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın himayelerinde ve tabii ki e, Karesi Belediyesi'nin çok ama çok büyük katkıları var. Buradaki alınacak puanlarla Elmalı'da altı, beş, altı, yedi, sekiz Eylül'de de Halil Öztürk, o da bugün burada. Allah derman versin diyoruz ve o güzel heyecanı da birlikte sizlerin ekranınıza taşıyacağız. Ben Mehmet Çelik, yayında tüm ekip arkadaşlarım, onun üzerinde televizyon, Balıkesir'den dünyaya açılan yayınlarına devam ediyorlar. O zaman ben de sözü arkadaşlarıma bırakıyorum. Haydi Allah derman versin. Üçüncü tur kurallarındayız efendim.
Evet sevgili seyirciler, Er Meydanı'ndaki mülakatlarımız sona erdi. Biraz sonra üçüncü tur kuralı.